Yasir teşekkürler, Eren teşekkürler. Her gün girince verecek. Ha, bu arkadaş 50 gündür oyuna girmiyor. Geri döndü diye PUBG Mobile biraz hediyeler veriyor. Herhalde öyle dediğiniz gibi aynen. Ama çok kalınım ya. Böyle çok hedef oluyorum. Biraz şunu inceltmem lazım. Ama yakışmış bu adama. Bakalım. Power plant atayım ya. Kaç kişi geliyor acaba? Hiç bakmadım arkama. M16. Allah'ınızı severseniz bir kişi bile mi gelmedi? Aa gelmiş lan. Bir saniye. Adam ışından. Oğlum bugün bende mi bir sorun var? Pompalı atacağım ona bak. İzleyin. Ne dedim? Bende mi sorun var? Adam niye ışınlandı? Benim MS 72. İyi aslında. 56'ya düştü. Aa bir tane daha var lan da. Ortaya gidecek. Oğlum iki kişi var. Kalabalık lan ora. Evet gösterin kankalar. Geçti bakalım Allah aşkına. Şimdi şuradan çıkarım. Çinçançon. Oğlum gel. Arkadaşlar bu tarafa. Bir tane daha var orada. Ona pompalatayım. Biraz saf birine benziyor. Ela Büşra gibi birine benziyor. Daha nereden ateş ettiğimi bilmiyor. <laughs> Pompalatayım. Aa geliyor lan. Vallahi Ela Büşra gibi gelmiyor. Biraz bottu bu arkadaşlar. Şu silah çok kötü ha. Denediniz mi faması? <laughs> Çin çan çun. O iyi loot yapmışlar ha. Şuradan alalım.
Aha adam. Ses duydum gençler, bir saniye. Yakın mesafeden M700'ü kullanayım. Bottu büyük ihtimalle. Ela Büşra olabilir. Ha, iki kişi mi duydum? Yok tek. Lan bu ne yapıyor burada? Bak bot sandım, adam gerçekmiş lan. Vallahi öldürecek daha. Sen ne geziyorsun oğlum burada? Burada birini vurdum herhalde. Allah iyi atladım. Yukarıda adam. Lan biri daha var yukarıda. Arkadaşını kaldırmış. Ve aşağı. Şuradan geliyor. Ha bu bot, tamam bu bot. Bu bot mu gerçek mi lan? Bu da bot herhalde. DP kullanayım. Nereye gitti lan bot? Bir de kurtaracak biri varmış gibi kaçıyor ya. Değişik gerçekten. Şunu şöyle yapalım. Dikey atalım. Şunu atalım. Bir dipçikle komp bulsam çok tatlı olurdu ama neyse gerek yok. Gidelim. Aha adam var. Vallahi adam var. Ela Büşra gibi yürüyor da bakalım. Evet Ela Büşra'ymış. Kaskı da uçmuş. Ben bir kapıyı açıp geleceğim artık. Geldim, iyi ölmemişim. Oğlum dışarı kar yağmış lan. Onun da kar gelmiş ha. Vallahi. Aleykümselam Emre. Dilara. Bak Kayseri'ye kar yağmış, haberiniz var mı? Evet hoş geldin. Günaydın lan. Oğlum ben sabah dışarıdaydım bak. Aha bir tane daha ses. Bir tane daha mı Ela Büşra? Evet bir tane daha Ela Büşra. Pompu takınca nasıl oldu? Yani bir tık daha. Bir tık daha. Oo. Merhaba.
Merhaba.
Tavşan geldi, gördünüz mü?
Merhaba.
Oğlum hemen kulaklığımla oynamasan keşke. Küçük tavşan geldi. <laughs> Rüzgar karla oynamaktan geliyor. Ne lan oğlum? Aleykümselam Muzu. Yusuf Yılmaz teşekkürler bu arada. Evet. Ah, ana adam bitmiş lan. Keşke bir siteyi atlasaydım ya. Şu rengi ne kullanıyorsunuz? Nişangah rengini. Siyah seçtim ama çok şey ya. Ne bileyim. Biraz ölmem inşallah bu arada. Dürbünü mavi kullanayım. Aha ses duydum. Mavi daha güzel. Aha. Buralar karışık gençler. Aha gördüm.
Oho!
Oğlum.
Oho!
Çok dağılıyor lan Famas.
Oho! Oho!
Atıyor oho. Kral Furumuza teşekkür. Adam nereye gitti lan?
Oho! Oho!
Ya o kadar dağılmasına rağmen hasarı da az bence. Bak kafa attım 2-3 tane body'ye de adam bayılmadı. Ve nereye gitti bu?
Oho! Oho!
Ha oradaymış. Tamam bunu DP ile vurayım mı? Neyse Famas'la vurayım hadi.
Oho! Oho!
Sumo niye çekmiyor? Oğlum şurada da adam var lan.
Oho! Oho!
Oho tekrar bir teşekkürler. Ben şimdi Sumo'nun içinden girip ona bir tane bomba atacağım. Bu taktikleri iyi öğrenin bak. Böyle taktikler önemli. Şöyle. Nasıl ölmedi o? Kaçmış. Bombadan kaçmış. Ama uzaktan iyi değil ya. Teşekkürler tekrar sağ olasın. Muzo teşekkürler kesin hareket. Kaç kişi kaldı? 6, 5 kişi kalmış. Şuradan lan. Bu bot mu lan? Yo gerçekmiş. Allah Allah. 6x. Oo bana mı sıkıyor? Kardeş bana mı sıktı? 3x nasıl olur acaba bunda?
Oradan DP ile vurabilirim ya. O evden çıkmayın iyi mi? Sakın çıkmayın isteğini. O eve bak. Oyunun başında atlamışlardı, tamam mı? Oyunun sonuna kadar oradalar. Ay. Yani şu evden çıkmayanlar. Ayıp. Orada iki takım var lan. Kime birbirine mi sıkıyorlar? Birini bayılttım ama. Bu arada var ya. Orada iki takım var herhalde. Şey efsane değil mi? DP 4X. Bu şeyi çekmiyor ya. Biraz daha içeri atmam lazım. Lan adam orada ha. Yanıyorsun şu an. İçeri basacak silahım yok ya. Nasıl yaparız? Hadi basalım lan, ne olacak. Bir pompalım olsaydı. Buralardan bir pompalı. Bana mı sıktı lan bu? Adam mermi değişti. Pompalımız yok mu ya? Kankalar. Bomba çekti lan. Ben bunları nereden görürüm? Buraya geçsem. Oğlum bu nasıl açık bir pencere ya? Ha o alan, o bina alanda mı? Evet alanda. Adamların şansına o bina alanda, ben değilim. <laughs> Durun. Bu win'i senin gibi pusuculara vermeyeceğim basıp. Şuradan alana gireceğim, tamam mı? Onlar mecbur çıkacak oradan. Hepsini vuracağım. Muzlu teşekkürler.
Oho!
Bu arada alan tam ucunda kaldılar. Allah. Gösteriyor oradan. Alan nerede? Oğlum adamların şansına bakar mısın? Ha evet, alanda değillermiş. Tamam pardon. Şu bina mı alanda? Burada bir tane bina alanda. Bu değil. Tamam burayı. Bak. M4 olsa onu vurmuştum. Tamam. M4 olsa onu vurmuştum. Ya bu nasıl silah ya? Adam şuradan çıkacak.
Buradan kafam mı gözüküyor? Yanarsınız orada. Adamı yakarak öldürdüm. Bir kaldı. Geliyor mu win? Kim lan bunlar? Ha, 3 kişilermiş. Adam da oyun alanında öldü. <laughs>